Oğuzhan, Tukan abi D C'de için diğerleri yemedi açıkçası bir tık haksızlık olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar D C'de her banlanan haksızlık yaşıyormuş gibi bir algı mı oluşturuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yani şimdi bak biri bir şeye sövmüş, sen de e, onun annesine sövmüşsün. Diğerleri banlanmamış, sen banlanmışsın. Bilmiyorum yani olayı bilmediğim için oradaki yönetim gayet iyi işliyor diye biliyorum. Ama öyle abi yani bak fark ettiniz mi? Şu ana kadar haksız hiçbir şey görmedim mesela. Enteresan olan o. Abi haksız banlandığımı düşünüyorum. Reklam yapılmaması gerektiğini bilmiyordum. Abi anasına sövdüm ama o da bunu yaptı. Banlandım. Haksız ban. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben haksız yere banlandım. Restcam mesela ne yaptım baba? Anlatır mısın haksız yere banlandım? Bir tane doğru örnek göreceğim. Eyvallah. Ben hiç haksızlık olduğunu düşünmüyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Abi ben selam verdim, banlandım diyen birini görmedim daha. Hepsi kanıtlı yani. Bence bir tık fazla katı. Babacığım örnek vermen lazım. Katı çünkü bu. Katı çünkü ben bunun reklamını yaptığım zaman banlanmak istemiyorum gibi. Bir şeyler söylersen yardımcı olurum. Oo. Canınızı yerim. Bir de evet abi üç yüz dört yüz bin kişi var orada arkadaşlar. Mesela şey de katılık gibi algılanıyor. Ben bir kıza sapıklık yaptım özelden, niye banlandım amına koyayım? E sapıksın. Öyle iş mi olur amına? Abi yani sen bunu bir yapabiliyorsan o potansiyelde bir adamsındır. Gidip onu bir başkasına da yapabileceksin değil mi? Özelden yaptığım sizi niye ilgilendiriyor? Taşşağımız böyle istiyor. Siktirin gidin amına. Git abi ne yapayım? Bak Furk yine Furkiş açsın onun timeout'unu. Evet evet burada da çok yapılabiliyor. Biz de işte arkadaşlar elimizden geldiğince düzeni kurmaya çalışıyoruz. Ee, o yüzden birazcık e, böyle müsamma göstermeden yapıyoruz bunu. Çünkü binlerce kişi geçti buradan. Ee, değişik değişik tipler var. Bir şekilde oradaki herkesin ortamını sağlamda tutmamız lazım. Bence de çok güzel işliyor. Haksız banlandığını düşünen varsa tabii ki de talepte bulunsun. Ama hani insanların da mesaisini çalmayın işte. Ben reklam yaptım bilmiyordum, bir haksız ban değil. Fulya hoş geldin. Abi üç sıfır yenmiştik. Bir tane de Fener'le altı sıfır falan yazıyordu. Ben de maçın gazıyla biz de zamanda yedi sıfır yenmiştik. Kuduruyor köpekler demiştim. Bana açar. Bak işte anladım hani kuduruyor köpekler deyince sen orada diğer takım mensuplarına köpek çekmiş oluyorsun. Sonra da diyorsun ki ne var yani adam da bana altı sıfır yendik biz sizi dedi diyorsun. Şimdi altı sıfır yendik biz sizi demek de onun karşılığı kudur köpek aynı şey değil. Oğlum ne yaşıyor oğlum millet? Lan ne yaşıyorsunuz? Aa! Ama biz biz ama stada gittiğimizde futbolcunun anasına sövüyoruz. Kimse bizi atmıyor gibi bir şeyse bu. Arkadaşlar beyinler yanmış. <laughs> Bak size söyleyeyim. Abo! Meme ucumuz çıkartacağım. La bir tane haklı bir şey söyleyin. Abi sen bir gergin gibisin, hayırdır? Hayır lan gergin değilim. Anlamıyorum. Anlasam hani empati yapıyorum. Yine olmuyor. Tukan abi iki gün dur bakalım video neler var.